Beraber gelen yasaklar bir boyut ama 90'lara geldiğimizde de bizler başka bir boyuta geçtik. Yani 28 Şubat, oraya da geleceğim birazdan. Ama nihayetinde diyebilirim ki bunun özü itibariyle bu dini hassasiyeti olan insanlar için biz remzdik, işarettik yani başörtülü kadınlar. Ama başörtülü kadınlar nezdinde tüm inanan insanlar için bir soykırım bu ülkede yaşandı. Bunu reddetmeye hiç kimsenin hakkı yok. Bu anayasa teklifi meclisten geçse de biz hepimiz bunları konuşmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Tabii ki ben bu bizim yaşadığımız travmayı bir fiil içinde yaşamayanların bu konuyu tüm boyutlarıyla anlamasını beklemiyorum. Ama şunu bekliyoruz. Yani böyle bir, hadi bırakın geçelim artık bu konuyu. Bu yasaklar bitti. Helalleşelim olsun bitsin edasını çok alaycı buluyorum. Bizi yaralayıcı buluyorum. Hani sussalar, hiç konuşmasalar öyle zannediyorum çok daha bizim açımızdan değerli olacak bir tavır içerisinde olacaklar. Tüm bu söylemler, meseleye yaklaşım bu konunun hiç anlaşılmadığını gösteriyor. Ve bize söylenen en çok hatırlar arkadaşlarım, işte ikna odalarından geçen arkadaşlarım var. Belki tek tek arkadaşlarımla da konuşabilirsiniz daha sonra. Onlara şu söylenmiştir. Siz inandığınız için değil, siyaseten başınızı örtüyorsunuz. Biz hep şöyle demeye çalışmışızdır. Hayır hayır, biz inandığımız için yapıyoruz. Allah'ın emri olduğu için yapıyoruz. Onlar her daim bize bunu siyaseten yaptığımızı söylediler. Ve kader çok enteresan değil mi? Bize bunu söyleyenler kendi siyasi gelecekleri için bir kanun teklifi verme ihtiyacı duydular. Kendi siyasi ikballeri için. Oysa ki biz eğer öyle olsaydı hayatımızı harcamazdık. Binlerce, milyonlarca kadın hayatına bambaşka bir yön verdi, vazgeçti. Geleceğinden vazgeçti ve bunun geri dönüşü yok değerli arkadaşlarım. Hayatımız yaşandı, gitti. O sebeple bu konuyla ilgili galiba en çok arzu ettiğimiz şey anlaşılmak istiyoruz. Anlaşılmak. Tabii ki bugüne geldiğimizde biz özellikle siyasetin gücüyle bu problemi aslında çözmüştük yani fiilen. Bütün arkadaşlarım biliyorlar ki Türkiye'de kanun olarak başörtüsüyle aslında başörtüsünü yasaklayan bir kanun hiç yok. Yani bir kadın gündelik hayatında çarşıya pazara gidecekse başörtülü olmasında sorun yok. Sorun bazı temel haklardan istifade etmek olduğunda ortaya çıkıyordu. Yani mesela ben avukatlık yapmak istediğimde duruşmaya giremiyorum. Ama ister sanık, isterseniz sıradan bir vatandaş, bir şahit olarak duruşmaya girebiliyordunuz. Yani eğitim hakkınızda, bir mesleği ifa etmekte problemlerle, engellerle karşılaşıyordunuz. Tabii bunu izah etmek çok zor olduğu için Türkiye'de yasaklar hiç zaten kanuni bir altyapıya dayanmadan yapıldı.